Sedat! Sus be Allah'ın cezası, sus! Sedat! Kalk, saat yedi buçuk. Sedat!
Ha? Yedi buçuk mu?
Ha?
Yapma ya.
Giyinip tekrar mı yattın Sedat? E aşk olsun yani.
Ne yapayım Serpil? Ölüyorum uykusuzluktan. Dayanamayacağım ben bu hayata.
Vah canım vah. Hadi. E pantolonu giymeyecek misin Sedat?
Giyeceğim tabii sevgilim.
Ha?
Yatarken ütüsü bozulmasın diye çıkardım. Yedi buçuk oldu ha.
Hadi hayatım hadi. Çabuk. Katil filan aramadan.
Bu ne kardeşim? Esir miyiz ya? Bıktım Allah, bıktım bu hayattan be.
Vah canım vah. Gel bir yudum çay iç. Kızın hazırladı bak kahvaltıyı.
Canım kızım benim.
Gel babacığım otur şöyle prensler gibi.
A prens deme kızım bize, prens deme. Aa boğuvereceğim şimdi.
Şu hale bak. Bu yaştan sonra katil herifin kaprislerini çekiyoruz. Karımız horozuna bakıyor.
Ha, mecbur muyum ben onun horozunun kakasını toplamaya? Hadi kızım çayı getir.
Getiriyorum anne.
Kıllı. Buldu bizim gibi bir enayi, sömürüyor.
Estağfurullah ama Sedat'cığım sen de hiç hakkına razı olmuyorsun.
Ben öyle yüzde beşle meşle çalıştırılacak adam değilim kardeşim. Tak atarım o parayı suratına. Şu seçim sonuçlarını bir görelim. İktidarımızın rengi bir belli olsun. Cafer geldi.
Dur kızım dur, açma. Saklan Sedat, katil olabilir.
Katil mi? Dur kızım açma.
Dur ben açarım ben.
Hı hı.
Buyurun. İyi günler.
İyi günler.
Aa, prens. Bu size mi emanet gene?
Hı hı.
Heh, sen misin Cafer'cim? Ne yapıyor Yavuz abi? Sordun mu biri?
Yoklar efendim. Arabayı servise götürmüşler. Aa, duymadınız mı? Alarma kafası bozulmuş. Yavuz Bey keserle parçalamış arabayı dün gece.
Aa, söylesene be kardeşim. Biz de işe yetişeceğiz diye çayımızı bile içmeden tak! Esir gibi debeleniyoruz burada.
Aa, ne yapıyorsun Sedat?
Uyuyacağım biraz daha kardeşim. Kölemiz biz ya. Ha.
İyi günler.
Geldim geldim. Ha, Cafer sen misin yavrum?
Buyurun. Hocam yalnız. Seninkiler erkenden gitti.
Ha, gitmişler, uyuyordum duymadım.
Oh, rahat rahat sigaranı da içersin şimdi. Karışanın görüşenin yok.
Sağ ol, aldın mı?
Hı.
Oo, gel otur bir çay vereyim sana, biraz da kek var.
Gelim hadi.
Ha.
Gelinle aran düzelmiş galiba ha?
Düzeldi düzeldi. Bizde de var kabahat oğlum. Yaşlandık, her şeye bir kulp buluyoruz.
Ne kabahati canım. Senin gibi kayınbabam olsa sırtımda taşırım vallahi. Melek gibi adamsın. Bir de bizimkine bak. Allah yüzünden Rabbiye sırrını silmiş. Gözünü hırs bürümüş.
Nasıl durumu, kazanabilecek mi muhtarlığı?
Yok canım, kazanamaz. Oduncu İsmail'in adamlarıyla birbirlerine girmişler. Kıran kırana. Bizim eski muhtarın karısı kazanacak. Kesin. Hikmet Hanım.
Ne?
Hı, kek de ne kekmiş. Aysel Hoca mı pişirdi? Uf.